Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Brookhaven'da kıyafet kodlarını vereceğim. Bugün Arıgiller var. Öncelikle e, Muhammet Efe Arı'nın e, avatarını nasıl yapıyorum? Önce onu göstereceğim arkadaşlar. Çoğu arkadaşlar yapamıyor. Evet arkadaşlar, şimdi Muhammet Efe Arı'nın e, kıyafetlerini giydirmek için e, avatarını hazırlamamız gerekiyor. E, öncelikle avatar bölümüne geliyoruz. Buradan e, stil kısmına geliyoruz arkadaşlar. Evet, burada karakterler var. Karakterlere önce bir bakalım. Evet, karakterlerden City Life Woman karakterini seçmemiz lazım. Hemen onu arıyorum. City Life Woman neredeymiş? Hemen bakıyoruz arkadaşlar. Evet, City Life Woman kafası olacak. Ee, ondan sonra avatarının parçalarını yapacağız. Ee, önce torsosu boy olacak arkadaşlar. Hemen boy seçtim. Ee, sol kolu boy. Sağ kolu boy. Yani geriye kalan her şey boy olacak. Şimdi göstereceğim size. Evet. Bakıyoruz başka ne var. Bacakları var. Hemen bacakları da boy yapıyoruz. Evet, gelsin bakalım. Evet, gördüğünüz gibi hepsi boy oldu. Regent all diyelim. Neler var? Ee, burada yüzünü çıkartıyoruz. Saçlarını da çıkartıyoruz. Evet arkadaşlar, şöyle bir e, body tipini hemen bir hazırlayayım. Evet, gördüğünüz gibi burayı böyle bir e, sağa sola çektim. Toparlandı. E, şimdi sol ve sağ ayakkabıları var arkadaşlar. Bunlar bedava zaten. E, bu, bunları da yerleştirmeniz lazım. Kodla girilmiyor bunlar. Evet, şimdi olduğu gibi görünüyor ama üst, şu kıyafeti de temizlememiz gerekiyor. Onun için de Hide Body diyoruz arkadaşlar. Hide Body'ye geldik. E, skin tone'a geldik. Evet, şöyle bir ton seçelim. Bakın üst kıyafeti çıkmadı. O zaman Advanced'ı seçiyoruz. Torso'ya geliyoruz arkadaşlar. Şöyle yaptığımız zaman ne oldu? Evet, hemen done diyoruz. Evet arkadaşlar. E, Muhammet Efe Arı'nın alt avatar kodu hazır şimdi. E, kodlamak için hazır. Evet, Brookhaven'a tekrar yeniden geldik arkadaşlar. E, hemen kalem işaretinin olduğu yere geliyoruz. Öncelikle avatarımızı bir seçelim. Evet, Muhammet Efe Arı'nın avatarı geldi. Hemen e, saçlarını yerleştirdim.
Onun haricinde şapkası var arkadaşlar. Şapkasının kodunu veriyorum. Evet, şapkası da geldi. Ee, başka ne var? Gözlüğü var. Hemen gözlüğünü de takıyoruz. Evet, tam yakışıklı oldu. Ee, kıyafetleri var arkadaşlar. Hemen kıyafetlerini de giydiriyorum. Ee, bir de alt kıyafeti var. Hemen onun kodunu da verdim. Evet, başka ne kaldı? Başka bir şey kalmadı. Buradan bir de animasyon yapabiliriz arkadaşlar. Hemen animasyonuna bir bakalım. Bunun animasyonuna. Ee, na-, nasıl bir şey yapalım? Böyle korkulu bir şey olsun. Evet, şöyle bir şey olsun. Evet, animasyonu da geldi. Bak bak, animasyonu da güzel oldu. Ee, onun haricinde bir de renk tonumuzu, e, cilt tonumuzu ayarlayabiliriz. E, onu da buradan ayarlıyoruz. Evet, cildi de parlaklaştırdık. Gördüğünüz gibi e, size Muhammet Efe Arı oldu. Harika bir şekilde oldu. Evet arkadaşlar, şimdi e, dilerseniz devam edelim. Sırada kim var ona bir bakalım. E, şimdi sırada Bilge'yi yapalım arkadaşlar. Bilge'nin Steve kafası e, ve Woman kolları, torsosu olacak. Ben daha önce ayarladım burada. Siz artık yaparsınız. Bir tane gösterdim size. İlk kodumuz geliyor arkadaşlar. Evet, ilk kodumuz Bilge'nin saçları geldi. At örgülü güzel saçları. Hemen kıyafetini e, kodunu veriyorum. Evet, kıyafetleri de geldi arkadaşlar. Bir de çantası var. Çantasını sakın unutmayın. Kızdırmayın Bilge'yi. Evet arkadaşlar, e, bir de Bilge'nin sırt çantası geldi. E, hemen yüz rengimizi de böyle bir parlatalım. Evet arkadaşlar, muhteşem oldu. E, gördüğünüz gibi Bilge'nin e, avatarını da yapmış olduk böylece. Şimdi sırada kim var? Hemen bir bakalım. Kalem işaretinin olduğu yere tekrar geliyoruz. E, sırada Yusuf abimiz var. E, Yusuf abimiz boy avatarı yapmış arkadaşlar. Evet, hepsi boy olacak. Evet, hepsini boy seçtik arkadaşlar. İlk kodumuzu veriyorum. Saçları geldi. Mükemmel saçlar geldi. E, yüzünü vereceğim şimdi. Yalnızca benim burada yüz kapalı olduğu için bunu kapat, ayırmanız lazım. Evet arkadaşlar, e, yüzünün kodunu veriyorum. Yalnızca bunu Brookhaven'dan seçmemiz lazım. Evet arkadaşlar, şöyle bir gülümsemesi var. E, şimdi devam ediyoruz. E, kulaklıkları var arkadaşlar. Hemen kulaklıklarının kodunu veriyorum. Evet, kulaklıkları da geldi. Dikenli dikenli. E, kıyafeti var. Hemen kıyafetini yerleştiriyoruz. Evet arkadaşlar, e, Ece'ye geçelim. Hemen Ece için e, çift kafası ve woman kolları ve torsosu, e, men bacağı seçmemiz lazım. E, kafası çift olacak. Evet arkadaşlar. Önce kafası gelsin. Evet, kafasını yerleştirdik. Benim şurada görünmez olan var. Onu hemen kaldırıyorum. Evet, geldi. Çok az bir şeyler var. Onlar gidecek şimdi.
E, saçları gelsin. Hemen yeni saçlarını yerleştiriyoruz. Evet, saçlar geldi. Harika saçlar. Güzel tercih. E, kolyesi geliyor arkadaşlar. Evet, kolyemiz geldi. E, onun haricinde bir de kıyafetimiz var. Başka da bir şey yok arkadaşlar. E, bu sefer böyle yapmış. Evet, rengimizi de tonumuzu da yaptık. Evet arkadaşlar, Ayşem Ece Arı da geldi. E, en son yeni avatarı bu. E, onun haricinde başka kim kaldı? Tabii ki Tuba ablamız kaldı. E, Tuba ablamız da hemen bir e, avatarını yapıyorum arkadaşlar. Yine kalem işaretinin olduğu yere geldik. Evet, şimdi Tuba Arı'yı yapıyoruz arkadaşlar. E, Tuba Arı için göl kafası ve e, woman olacak arkadaşlar bacakları. Evet, seçtik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kafası yuvarlak, göl, e, kolları ve torsosu, gövdesi woman, bacakları da woman oldu arkadaşlar. Hemen şimdi ilk kodumuzu veriyorum. Evet, kafası gelsin. Evet, kafası geldi. Ben de şu yüzü e, gizliydi. Onu bir değiştireyim. Evet, şimdi e, saçları geliyor arkadaşlar. Hemen saçlar gelsin. Evet, saçlarımız geldi. E, onun haricinde gözlüğü var arkadaşlar. Hemen gözlüğümüz geliyor. Evet, gözlük de geldi. E, kıyafeti geliyor arkadaşlar. Alt kıyafeti. Alt kıyafeti de geldi. E, üst kıyafeti üç D arkadaşlar. üç D'ler Brookhaven'da şu an gelmiyor. Yeni bir güncellemede inşallah gelecek. E, o yüzden buradan e, uygun bir kıyafet seçeceksiniz arkadaşlar. Başka yapacak bir şey yok. Şuradan hemen üst kıyafet için güzel bir şeyler seçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi buradan e, dilediğiniz kıyafeti seçebilirsiniz. E, buna benzer bir şeyler bulalım. Evet, bu da biraz fazla süslü oldu. E, onun haricinde başka ne var? E, cilt rengini de şöyle bir ayarlayalım. Evet arkadaşlar. Harika oldu. Ben hemen kendi avatarıma doğru bir geçeyim. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay diyorum.